Annem. Ya kesin Özgür'le ayrılıp ayrılmadığımı soracak. Ne diyeceğim ki? Yok ya. Artık bu konunun uzamaması lazım. Günaydın.
Günaydın.
Ben de sana geliyordum. Konuşmak istediğim bir konu var.
Konuşalım ama ben işe geçiyorum. İstersen benimle birlikte gel. Birlikte gidelim yani. Yolda konuşuruz.
Tamam.
Tamam.
Annem baskıyı arttırdı. Yani ayrılmam için ısrar ediyor. Vallahi ne yalan söyleyeceğimi şaşırdım artık.
Benimki de ya vallahi sorma.
Hı, gerçekten mi?
Hı hı. Yani hatta o kadar hevesliler ki yeni birini bulmuşlar onu benimle tanıştırmaya. Sorma yani bir görsen.
Hı, o derece yani.
O derece. Ya şu an desek ki ayrıldık. Gelirler burada kamp kurarlar yani kızı da alıp. Hatta bu sefer beni evlendirmeden de bırakmazlar yani.
Bence o zaman biz sürdürebildiğimiz kadar sürdürelim.
Çok iyi olur ya biliyor musun? Ya sana da bir yandan kıyamıyorum yani zorunda da bırakmak istemiyorum.
Yok yok. Yani hiç önemi yok. Sonuçta bana o kadar iyiliğin dokundu. Benim de sana bir iyiliğim dokunsun.
Süper olur. O zaman sürdürelim biz vallahi.
Özgür Bey.
Ha, haber Haydar.
Vallahi daha iyi olabilirdim Özgür Bey tabii. Siz verdiğiniz söz tutsaydınız.
Ne sözü?
Mineralli su desem, <laughs> aşk desem, kelebekler desem.
Ha, şu mesele. Okey. Ee, aslında ben bir söz vermedim sana. Elimden geleni yaparım dedim ki yaptım. Sonuna kadar mücadele ettim gerçekten ama başarılı olamadım yani ikna edemedim ben. Ee, bir şey diyeceğim. Hmm, daha üsturuplu hayaller mi kursan acaba? Daha mütevazı hayaller.
Ama olur gibi konuşmuştunuz.
Hı hı.
Ya Özgür Bey biraz yardımcı olsanız ya. Hani bugün size yarın banaydı.
Hı hı.
Hani biz büyük bir aileydik burada.
Hı hı. Ya işte öyle gibiydi de olamadı Haydar ya, yapamadık. Beceremedik yani. Şansına küs artık. Vallahi billahi ya. Başka şekilde telafi ederiz bunu. İşe gidiyorum ben. Tutma beni, gözünü sevdiğim. Hadi.
Gidin Özgür Bey gidin.
Açıl kapı, açıl. Kesin görüştü o adam yüzünden. Beni görünce kendisine rakip olabileceğimi düşünüp Ezgi Hanım'a yasak koymuş olabilir. Ama okul yine gelir buraya. Yazdım seni Doktor Serdar Öztürk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.